Öldürdüğü kurbanlarını yiyen Venezuela kasabını duydunuz mu? Venezuela Kasabı Lakaplı Seri Katil Dorangel Vargas. Dünyada birçok katil ona oranla daha az seri katildir. Ona oranla daha az psikopat ruhlu katiller vardır. Mesela Ed Gein gibi. Bu videoda ise Venezuela'da yaşamış hasta ruhlu bir başka katilden bahsedeceğiz. Tarihler on iki Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterdiğinde polis ekiplerine acil bir çağrı geldi. Nehrin hemen yakınlarında bir çocuk parkında insanlara ait bir takım kemikler bulunmuştu. Olayın ihbar edildiği yere giden güvenlik güçleri ilk başlarda olayın bu kadar vahşi bir hal alacağını tahmin etmemişlerdi. Toplam altı kişiye ait vücut parçaları etrafa saçılmıştı. Eller, ayaklar, kollar ve bacaklar. Polisler soruşturmayı acilen hızlandırdı ve çevrede yaşayan insanları yakın gözetim altına aldı. Polisin ilk şüphelisi daha önceden hırsızlık gibi suçlarla sabıkası bulunan Dorangel Vargas isimli kişiydi. Vargas'ın evine baskın yapan polisler daha önceden eşi benzerine kolay kolay rastlayamayacakları bir manzara ile karşılaştılar. Evin her yerinde kesik başlar, iç organlar ve birçok insan vücuduna ait parçalar buldular. Bu durum karşısında Dorangel Vargas'ın suçlarını kabul etmekten başka hiçbir çaresi yoktu. Yamyamlık konusunda filmlere ve dizilere ilham olacak bir iştah olduğu söylenen Dorangel Vargas, insan eti yemekten çok fazla haz aldığını ve en çok da erkek göğüs etinin tadını sevdiğini söylemiştir. Ülke çapında büyük ses getiren bu olaydan sonra Dorangel Vargas'ın lakabı Venezuela kasabına çıkmıştır. Dorangel Vargas hakkında bilinen tek şey, Dorangel Vargas Venezuela'da bin dokuz yüz elli yedi tarihinde doğdu. İçinde şeytan olduğuna inanıldığı için küçükken ailesinin büyük baskısına maruz kaldı. bin dokuz yüz doksan beşte evi terk etti ve San Cristobal kentinde sokaklarda yaşamaya başladı. Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda ise tutuklandı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.